نسألك اللهم باسمك العظيم الأعظم العجل الأكرم بدم المظلوم وبدماء شهداء كربلاء الحسين يا الله، بحق فاطمة يا الله، يا رب الزهرة يا الله، يا رب الفاطمة يا الله. Allah'ım sana and veririk Hazreti Zehra'nın o mazlumiyyet, o musibet anına, Ağa İmam-ı Zaman İnşallah bu musibet gününde başınız sağ olsun. Təsliyyətimizi arz edərək bizlərə bir təvəccüh buyurmasını bir iki dəqiqəmizi alacağım. Canı gönüldən istəyirəm. Yəni, günahkar olduğumuzdan dolayı bir türlü dualarımız kabul olmur. Maslahat nədir bilmirik. Amma nə olar bu Zəhranın bu musibət anında, bu musibət günündə, anan Zəhranın o mahzuniyyət günündə, Mevlacan, biz günahkarları bırak kenara, içimizde masum çocuklarımız var. Mümin ve mütedeyyin kardeşlerimiz var. Mümine ve mütedeyyine bacılarımız var. Onların hürmetine ağa bir teveccüh buyur. Dünyəvi iş istəmirik. Sizin məktəbinizin, sizin vəlayətinizin haqqın təcəllisi üçün istəyirik bir oluşum oluşturaq. Və bunun doğrultusunda bir yükün altına girdik. Bəqiyyətullah, ya İmam-ı Zaman. Səndən başqa qapımız yoxdur. Sahibimiz sənsən. Günah işləsək də sahibimiz sənsən, hata etsək də sahibimiz sənsən, qələt etsək də sahibimiz sənsən, nə yapsaq da sahibimiz sənsən. Çünki bizim səndən başqa sahibimiz yoxdur. Əgər sən bizə təvəccüh etməsən, təvəccüh buyurmasan, sən bizə lütuf buyurmasan, biz hangi qapıya gedək? Dilənçi də olsaq, sənin üçün dilənçi olmuşuq. Sizin məktəbiniz üçün dilənçi olmuşuq.
Her şeyden dışlanmış isek de sırf sizin ve Allah'ın rızası için olmuşuz. Ya Bakiyetullah, sana ant verilen bu manevi dolu bu havanın Fatıma Zehra'nın, anan Zehra'nın kırılan qabırğalarının hatırına bir təvəccüh buyur bize. Bizlerin elimizden tut, bizleri öz başımıza bırakma. Ne iş yapmak istiyorsa ya Bakiyetullah, sənin lütuf ve inayetinle yapmak istiyor. Kendi başımıza yapmak istemiyor. Kendi başımıza yapsak dünyada biz muvaffak olamayız. Allah'ın rızasından çıxarız. Tut elimizden. Sənin yardımınla, sənin lütfunla inşallah Brüksel'de alınan bu Məhdəviyyət məktəbini, bu imamət məktəbini, bu nur məktəbini kapısının açılması için Allah səni lütf edib bizə səndən yardım diləyirik. Və İmam-ı Zamanın şiələri olaraq, İmam Mehdinin şiələri olaraq, Fatıma Zəhra'nın şiələri olaraq, Aliyə Murtəzanın şiələri olaraq bu <clears throat> namusumuz dediğimiz camimizin tamamlanması için elimizden gelen maddi ve manevi gücümüz neyse hepsini yapacağız inşallah. Şu ana kadar da yaptığımız gibi. Ama takdir edersiniz şu anda içinde tamiratı var. 72 bin euro civarında evlerinin tamiri için müteahhitle anlaşmışız ve onlar da şu anda çalışmaktadırlar. Bunlar da paradan geçer. Bunlar da imkanattan geçerlidir. Paran olmasa hiçbir şey yapamazsın. Birçok eurolarımız, 500 liralarımız, 1000 liralarımız, 500 bin liralarımız, 2000 liralarımız, 3000 liralarımız. İnanın o kadar heder yerlere kullanırız ki, özümüz de kullanmasak ailemiz kullanır. Ailemiz kullanmasa çocuklarımız kullanır. Öyle gelir ki hiç haberimiz olmur. Öyle kullanılır ki heder yere gelir ki haberimiz olmur. Ama bununla beraber bu masrafın çıkması gerekir. Bu masrafın oluşması gerekir.
Herkesin kendisine göre belirli bir ekonomi gücü var. Birisi 200 lira verir, birisi 2000 lira verir, birisi 5000 lira verir, birisi 300 lira verir, birisi 500 lira verir, birisi 2000, 1000 lira verir. Herkes aynı seviyede verecek diye bir şey yoktur, kural yoktur. Ama verilmesi lazım. Aldık, verdik, bitti, olmadı. Çünkü almakla yeterli olmur. Şu anda evlerinin tamiratındayız. Şu anda evlerini kaldırmamız gerekir. Kimin kapısına gideceğiz? Kime gideceğiz? Var mı başka bizim kendimizden başka var mı? Kendimizin, eğer biz kendi ellerimizi tutmasak başkası elimizi tutar mı? Yok. O zaman ben o cami alanda da buradaki olan kardeşlerimize de burada resmen hem yönetimimizde hem de burada bir söz demişim. İnsanın ve toplumun onuru her şeyin üzerindedir. Gideriz başka yerlere yardıma gideriz. Başka şehirlere, başka ülkelere. 500 lira, 1000 lira verir, gönderir geriye. İnsan onuru var. Ama insan onuru özüne. Bakın şeyde Mons'ta bir cami yaptılar. Adam birisi bize yardıma geldi mi? 25 evdi. 300 bin euro masraf edirler. 300 bin euro alımıyla, tamiriyle, yapımıyla 300 bin euro. O 25 aile 300 bin euro ödüyor. Bir kuruş da başka yerden aldıkları yoktur. Yani yürüdüklerinde de böyle onurlu onurlu dik dik yürürler. Öyle biz yapmışız. Allah rızası için niyetleri Allah rızasıydı. Allah da lütfetti, yaptılar. Eğer insanın hedefi Allah olursa, Allah'ın rızası olursa hiçbir şeyden çekinmeli, hiçbir şeyden korkmalı. O şeyden korkak ki hedefimiz Allah rızasının dışında olur. Bu maalesef Kerbela kafilesinde ki ilk başta aşağı yukarı 35-37 kişi kardeşlerimiz yazılmışlardı. Daha sonra geldi düşürdü bu 16 kişiye, 2 tane de çocuk, 3 tane de çocuğumuz vardı, 13 kişiye ve adam başı 50 euro bu kafiledeki kardeşlerimizden camimize para kaldı. Yani 650-700 euro civarında bir yardım, bir para camimize kaldı. Bu da Allah'ın lütfudur. Biz onu basıp yiyebilirdik. Hiç kimse diyemez. Niye yiyorsunuz öyle değil mi? Hakkımız. Ama biz öz hakkımızdan öteye biz camiamızın hakkını gözetmemiz lazım. Toplumumuzun, mektebimizin hakkını gözetmemiz lazım.
Geçen gün kardeşler kendi aralarında bir oluşum oluşturmuşlar ve orada kardeşler kimdir sorumlu?
Meşhed Ali.
Meşali kardeşlerimizden işte 1000 euro yazılan var, 1500 euro yazılan var, 2000 euro yazılan var, 500 euro yazılan var. Herkes kendi bütçesi imkanından. Çünkü şu anda tamirde, bu tamir de bitmiyor. Evler bittikten sonra bir de caminin özü var. O caminin özünden sıkıntı yaratmıyoruz. Çünkü onu zamanla da yaparız. Önemli değil. Şu anda bu tamirin masraf çıkması lazım. Ve bunu da biz yapacağız. Başka kimse de yapmayacak. Kardeşlerimizden sorumluluğu da ben alırım. Yani yönetimle beraber altına da ben imza koyuyorum. Bakın. Bize yardım, bunu diyeyim ki herkes bilsin, burada olmayanlar da duysunlar. Böyle bir talebimiz var. Bize yardım yapan yapsın. Önemli değil. Ama bize borç, para veya altın, evinde ailesinin altını olan kardeşimiz varsa, kaç tane altın verebilirse, kaç euroluk altın verebilirse, kendisine imzalı, kağıtlı, altını isterse altını, parasını isterse parasını. Borç olarak, Allah borcu olarak verilsin. Biz işimizi görek. Daha sonra biz bunu topladıkça, biriktirdikçe o kardeşimizin altınını veya parasını, borcu neyse o borcunu kendisine iade edecek. Borç olarak. Yarınki gün değilmesin, deyilebilirdi. Bunu gerçi biz yönetim kardeşlerimizden konuştuk. Böyle kimin imkanı varsa. Ben bunu genelleştirmek istedim. Yarınki gün böyle bir şey olduğu zaman bize talep geldiği zaman ya niye böyle bir şey yapmadınız, böyle bir şey yapıldı, niye demediniz? Böyle bir imkanımız, evet yardım etme imkanımız olmayabilir ama borç verme imkanımız olabilir. Kardeşlerimiz 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi neyse önemli değil. Altın, para, neyi varsa bu Allah bize Allah borcu. Allah borcu. Versinler. Bu peşinat sıkıntımızı, acil sıkıntımızı giderek zaten biz yavaş yavaş paralar topluyoruz. Yani bütün kardeşlerimize biz geri veririz. Ama şu anda aciliyet durumu ödenmesi gereken belirli miktarlar var. O miktarları ödememiz lazım.
Böyle bir imkan olan varsa altına da imza atmak kaydıyla, kefil ve vekil olmak kaydıyla getirsin versin. Biz ihtiyacımızı giderek, şeyimizi giderelim. Camimizin inşaatı devam etsin. Müteahhiti de sıkıntıya koymayalım. Mektebimizin, camiamızın adını da Allah göstermesin bir sıkıntıya koymayalım. Adamların hakkını ödeyelim. El emeklerini ödeyelim. O da işini bir an evvel teslim etsin. Zaten 2 ay içerisinde bize teslim edecekler inşallah. Ondan sonra biz en kısa zamanda inşallah paraları topladıkça kardeşlerimizin şeylerini verelim.
Bunu Hacı Zeynep Dönmez ablamız gönderdi. 3670 küsür değerinde bir değeri varmış. Fiyatını ölçtürüp camiye bağış olarak verip. Allah insanını kabul eylesin. Bir de lokum gönderip ihsan.
Bağış.
He, bağış olarak.
Hacı Zeynep Dönmez bacımız, evet, 2 tane Erzurum mudur, Adana mıdır, artık nedir? Kalın bilezikti bak, siz de görün. Değeri de 3670 euro karşılığında camimize bağışta bulunmuş.
70.
Bugün de Hazreti Fatıma'nın şehadet günüdür. Allah'ım Hazreti Fatıma hürmetine bu bacımızı dünya ve ahirette Hazreti Fatıma'dan ayırma inşallah.
Amin.
Allah'ım ne haceti varsa Hazreti Fatıma eliyle hacetlerine beraber eyle inşallah.
Amin.
Allah'ım ne niyeti varsa Hazreti Fatıma eliyle niyetini hasıl eyle inşallah.
Amin.
Allah'ım ne sorunu, müşkülatı varsa Hazreti Fatıma eliyle sorunlarını hallele inşallah. Allah'ım dünyada ve ahirette ne arzusu isteği varsa Hazreti Fatıma eliyle arzusunu isteğini yerine getir inşallah.
Amin.
Ölenlerine, kucaktan ölüp gidenlerine Allah'ım Hazreti Fatıma'nın şefaatiyle beraber kendilerine rahmet eyle inşallah.
Amin.
Evlatlarını, çocuklarını, torunlarını Allah'ım selamet eyle inşallah.
Amin.
Allah'ım dünya ve ahiretin müşkülatlarıyla, sorunlarıyla kendilerini baş başa bırakma inşallah.
Amin.
Ve kabul olunmuş gerçek ihsanlardan ilahi bu ihsanı bu değerli mümine Zeynep bacımızın ve muhterem kocasının, evlatlarının, elbette bu bacımız bunu verirken sadece kendisi değil, muhakkak eşiyle meşveret etmiş, ailesiyle meşveret etmiş ve bu meşveretler neticesinde bir üründür. Ya Rabbel Alemin, bu aileye hiçbir zaman huzursuzluk nasip etme inşallah.
Amin.
Allah ihsanınızı kabul etsin. Allah malına mülküne bereket ihsan eylesin. Ömrüne bereket ihsan eylesin. Evlatlarını selamet etsin. Ölenlerine rahmet etsin. Ve dünya ve ahirette ne arzu isteği varsa Rabbul Alemin Hazreti Fatıma Ali ile kendilerine ata eylesin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun inşallah. Allah kabul etsin inşallah.
Yani şu an yanında olmayan insanlar da vaat de edebilir.
Tabii yani şu ana kadar hiç kimse zaten peşin vermiyor. Vaat etmiş. Bir gün sonra, 2 gün sonra, 3 gün sonra, 5 gün sonra getirmiş vermiş. Vaat de edebilirsiniz.
Dolayısıyla hem bağış anlamında hem borç anlamında yapabilirsiniz, diyebilirsiniz. Allah inşallah dergahında kabul etsin. O kardeşlerimizin şeyine, yazılan listeye katılmak isteyen kardeşlerimiz varsa inşallah onlar katılsınlar, yazılsınlar. Herkes kendisinde bir sorumluluk alsın. Ben de başta da olmak üzere. Biz yani bir yükün altına girmişiz. Yani biz dedik ya, bu bizim namusumuzdur artık. Yani bunu biz öyle eften püften şeylerle fethedecek değiliz ki. Bunu kaldıracağız ama kolay, ama basit, ama zor. Hiçbir zamanda kolaylıkla da işler olmaz. İşler zor olacak ki o işin tadı ortaya çıksın, özü ortaya çıksın inşallah. Allah-u Tebareke ve Teala dergahında kabul olsun inşallah. Ben de o şeyden gelen olan miktarı inşallah verim. 50 euronuz var, onu da sonra verim inşallah. Evet.
Hediyesini sen verirsin.
Bu da 600 euro, 650 euro Kerbela'ya giden ki biliyorsunuz bütün zevvar 1350 euroya gitmişti. Biz 1400 euro burada ilan ettik. Dedik ki 50 euro camimize Kerbela'sına. Çok olsaydı çok kalacaktı. Bu kadar kalır, bu kadar. Allah bereket versin. Allah inşallah giden kardeşlerimizin de ziyaretlerini kabul etsin inşallah. Allah arzu edenlere de tekrar bu kardeşlerimizle beraber, bu bacılarımızla beraber tekrar nasip etsin inşallah. Güzel yolculuktur. Şimdiden hesaplarınızı yapın, programlarınızı koyun ve inşallah Ehl-i Beyt'in ziyaretini de yapmayı mahrum kalmayalım inşallah. Sözünüz sağlığınız var mı?
Caminin bilgiyle yani bu söylenmesi gereken şöyle bir durum var. Yani şu evler Allah nasip ederse yapılıp kiraya verildi mi evler kendi kendine artık caminin kredisini ödeyecektir.
Alo. Aleyküm selam size.
İnşallah.
Yok, hala hardasan?
Yani bundan sonraki yani asıl zorumuz budur. Bu evlerin inşaatıdır.
He?
Bu inşaat yani caminin gözünden de vaciptir ki bir an önce yapıp inşaatını bitirip krediye verilmesi.
Ha, öyle mi? Yok, hala devam et.
İnşallah, inşallah.
Devam edir hele.
İnşallah evler yapılıp kiraya verildi.